Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle yeni bir gameplay videosuyla daha karşınızdayız.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ekstra bilgiler vermeden önce eğer kanalımız hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve videolarımızda eğer ilgini çekiyor ve hassas olan noktalarda değinmek istiyorsanız yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyor olacağım. Şimdi hemen lafı uzatmadan videoya başlayalım.
Go ahead, be gone with it.
İlk olarak hepinize hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Cuma namazlarını kılmış olan biraderlerim ve kardeşlerim için söylüyorum.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Allah şimdiden dualarınızı kabul etsin diyelim. Umarım gününüz iyi geçiyordur diyelim. Ve maçımız bakalım ne olacak. Normalde sizlere bir açıklayıcı bir tane de video çekmek istiyordum. Ama bunu da tabii ki de bir gameplay videosuyla paylaşmak istedim. Bakalım tercihimiz ne olacak.
Takımın kahraman seçiyor.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok içerik üreticisi sizlerin huzurunda daha oyun serverının içerisine daha gelmemiş olan bilgileri paylaştığını görüyorum. Ve bunlardan tabii ki de kanalımız biraz eksik kalıyor. Bununla ilgili de videolar paylaşmaya çalışacağım. Şu anlık olumlu bir sonuç verdi.
Beni hiçbir şey engelleyemez. Ne ailem ne de kader.
Gelişmiş sunucuya geçmemle ilgili bir hafta süreceklerini söylüyorlar. Daha erken de sürebilir tabii.
10 yıl esaretin ardından
Takımın kahraman seçiyor.
O yüzden o zamana kadar bu şekilde devam edeceğiz ve sizlere yeni bilgilerle de paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar.
nihayet.
Oyuna gelecek olan bilgiler, kostümler, etkinliklerle ilgili paylaşımlar da yapmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Ekstradan da şöyle bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Yıldız üyelik çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anlık yansıyan kafamda o var. Onu yapmaya çalışacağım.
Gücüm yettiği sürece imparatorluğu koruyacağım.
Tabii şu an tam bir net tarih vermeyeyim. Bugün cuma arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Büyük ihtimal ben size pazar günü içerisinde açıklama yapacağım. Haberiniz olsun. Pazar günü zaten biliyorsunuz ki bir Mobile Legends Adventure videomuz olacak. Sizlere yeni güncelleme bilgiler hakkında biraz paylaşımlarda bulunacağım o konu hakkında, bilginiz olsun.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
Birçok kişi kafasına takılmasın. O yüzden pazar günlerimiz ise Adventure, Mobile Legends Adventure videolarımız gelecek.
Küçük bir palamuttan büyük aziz meşe ağaçları.
Hafta içinde içerisinde ise de hem gameplay videolarımız hem de bilgilendirici videolar tadında paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer bu 3+1 sisteminden vazgeçecek olursanız, yok böyle olmuyor falan derseniz ise bunun direkt otomatik olarak çözümü var arkadaşlar. Otomatik olarak tekrar eski sisteme döneriz. Tabii ki bunlar sizin isteğinize bağlı olmuş olur.
Bana güvenebilirsin.
Haberiniz olsun. Şimdi bir bakalım nasıl oynayacağız. Lolita'mızı aldık. Nana support olmaz kardeşim. Yani bu rakibe karşı Nana support falan olmaz.
Uzun zamandır bekliyordum.
Yani kusura bakmayın. Kapışacak olan zaten dolaşım maçın da yok ayrıyetten.
Var olduğum sürece hiçbir suç cezasız kalmayacak.
XP oyuncusu olan bir insanın Nana alıp dolaşım yapması mümkün değildir. Tekrardan göstereyim. Şu an bu skoru çok fazla takmama gerek yok. Yaklaşık 35 dakika sürmüş bir maç bu arkadaşlar. Buna bir şey diyemem.
Şimdi bakalım rakipte iki tane tank var. Yansıtabileceğimiz hasarlar mevcut. Terizla ve Belerick'in dışında. Saber'ın bıçakları, Change'in ulti hasarı, beceri birleri, Mia'nın ise temel saldırı ve beceri saldırılarını geri savuşturabileceğiz. Şimdi bir bakalım. Bir de şu meseleye tekrar değinmek istiyorum sizlerin huzurunda. Biliyorsunuz ki şu an Mobile Legends eşleştirme ile ilgili sorunları çözüleceğini ve bu tür sorunların kaldırılacağı ile ilgili bir form paylaşmıştı arkadaşlar Facebook adreslerinde. Zaten size ekran görüntülerini paylaşıyorum bu arada. Zaten yazıyla okuyabilirsiniz. Yazıda olduğu gibi özet geçmem gerekirse şunu anlatıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere oyuncularınızda, yani normal olarak benim gibi solo giren oyuncular genel olarak tek sıkıntıları toksik, küfürlü, flameleyen ya da bilerek besleyen, AFK kalan oyuncuların önüne geçmeyi hedefliyorlar arkadaşlar. Bunu önüne geçemezler diye düşünüyorum. Yani bunu resmi olarak ben kendim söylüyorum. Yani aklımdan geçen 8 yıldan beri herkes yalvarıyor arkadaşlar. Topluluk sekmelerinde olsun, her yerde olsun. Sürekli diyorlar ki artık ne olursunuz şu eşleştirmeyi düzeltin hesabında konuşuyorlar. Evet, Belerick bayağı bir hasar yedi. Misillemesini de aldık. Ölmesi lazım o çocuğun ama öldü. O yüzden arkadaşlar benim tahminimce yani düzenlemeyi pek yapacaklarını zannetmiyorum. Yani şu an zaten birçok oyuncu şundan da sıkıntı çekiyor arkadaşlar. Arap oyuncular. Irak, İran, Suudi Arabistan, Suriye ya da Afganistan gibi ülkelerle oynamak zorunda kalıyor birçok oyuncu ve bundan dolayı da sürekli flameleyip oyun içerisinde şu chat kısmında açıp küfür etmek zorunda kalıyorlar. İşte Suriye bonbon filan bilmem ne diye küfür etmeye başlıyorlar. Kendileri de ceza yiyorlar ama onlar da ceza yiyorlar. Yedikleri bir kredi cezası yiyorlar. Ama bizim attığımız normal olacak olan bir ceza değil. Şuradan bir dakika şu arkadaşları bir düşürmeye çalışalım. Tamam, bu arkadaş düştü. Şimdi bizim amaç hemen bir antimizi çıkalım ki kolay kolay tek yemeyelim. Normalde Ayaz çıkmak daha makul ama şu anlık Fanny'e çok fazla güvenebileceğimi zannetmiyorum. Ne kadar mantıklı mantıksız olarak oynadığını göremiyorum çünkü. Üstüne arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Oyunu o safhada düzeltmeyecek arkadaşlar. Eğer öyle bir düzenleme işi yaparlarsa zaten oyuncu kaybı %100 olur. Yani düzeltmezler daha doğrusu, öyle diyeyim ben size.
Sebebi şundan ötürü arkadaşlar. Birçok diğer ülkelerse buraya bağlanamadıkları için şikayet edecekler. Ticket'lar artmaya başlayacak. İşte diyecek ki biz Türkiye ile eşleşmek istiyoruz, şöyle olmak istiyoruz, bilmem ne diye ticket'lar atmaya başlayacaklar Arap ülkelerinde. Sebepleri kendi ülkelerinde çünkü çok fazla bir oyuncu kitlesi olmadığı için arkadaşlar onların oynamalarının pek bir mantığı yoktur arkadaşlar aslında. Yani bizim gözümüzde öyle. Yani birçok şöyle söyleyeyim. 10 oyuncuyu sokaktan toplayalım. 10 oyuncunun %90'ı diyecek ki Arap oyuncularla oynamak ister misin? Hayır. Otomatik olarak şu bıçakları ben bir alayım. Kendi kendine becerirsin bu arada. Şu bıçakları tamam aldık. Oo, güzel oldu. Yemezler onu. Smile şeyim yok, fiskem yok, yapacak bir şey yok. Kim ölmüş bakayım bizde? Kerry ölmüş ve Gus ölmüş. Çok normal. Genel olarak çok Gus maçlarıma geliyor arkadaşlar. Ya bunu da zaten izleyicilerinden genellikle yola çıkarak söyleyebilirim. Sebepleri çok fazla isim vermek istemiyorum. Malum şahıs diyelim, siz öyle anlarsınız. Kimden bahsettiğimi zaten şu PP'den anlamanız lazım kim olduğunu. Alınmak gibi, gücenmek gibi bir şey olmasın arkadaşlar. Ben şahsım adıma söylüyorum. Çok fazla o kişiyi izleyip ben de yapabilirim, ben de yapabilirim mantığıyla yapıyorlar ama gerçekten manasız. Çünkü o oyuncular yıllarını vermiş oyuncular. Diyebilirsiniz ki ulan biz de yıllardır oynuyoruz. Yıllardır oynuyorsun. Fakat berbat oynuyorsun. Abi çaldırdık. Kötü oldu. Ulti kötü.
Masumlara kalkan olmak için.
Bakalım. 5 kill'in 5'i de Fanny'de. Takıma hiçbir fayda sağlamamış. Tek başına kill alan bir ormanın çok fazla bir işe yarayacağını zannetmiyorum.
Nöbetim sona erecek. Yani
Sebebi zaten belli. Ben kastım, siz niye oynamıyorsunuz diye muhabbeti. Çok güzel. Fanny gene kill almış. Neyse biz konuya dönelim. Biliyorsunuz ki işte onu izleyerek XP'ye, mid'e, bot lane'e falan oynayabileceklerini falan zannediyorlar arkadaşlar. Bu da çok yanlış bir düşünce. Kesinlikle öyle bir hataya girmeyin. Girerseniz de büyük bir sıkıntıya yaşarsınız. Benim açımdan o şekilde. Ben bu arkadaşı alacağım çünkü çok fazla şansımı zorladı. Öyle mi Mia'cığım?
Erudition'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Şu bıçaklarını alabilir miyim? Sağ olasın. Lolita'nın tek sevdiğim yönü artık bu oldu. Eskiden biliyorsunuz ki pardon. Telefon çaldı. Hemen geriye aldım. Eskiden Saber'ın bıçaklarını emiyorduk. Yani yük olarak biriktiriyorduk üstümüzde ve attığımızda da ne oluyordu? Bizzat yansıtıyorduk. Saber geldi. Çok fazla hasar yedik. Kulede var mıymış? Vardı da çok slow yedik. Aşırı slow yedik. Beleri'nin slow'u çok fazla vurdu bize zaten.
Onlara bir kalkanın
Büyü hasarından zaten anlaşılıyor. Paniğe bir bakalım. Buz kaça kaç gidiyor bu arada? Rezalet. Çok fazla bir şey dememe gerek yok. Genellikle kostüm denemek için girenler çok fazla var.
Ayaklarının üstünde dur Lolita.
Bakalım Change'e bir şey yapabilir miyiz? 6 dakikadır 8-5 durum. Hani oraya girerek neyi ispat etmeye çalışıyor anlamıyorum ama.
Bu şey mükemmel ötesi. Arkamda durun.
Aa, oraya yetişemedim.
Kafalara dikkat.
Kes şunu artık.
Neyin varmış göster bakalım.
Ona vurmayın daha ölürüm yoksa. Tamam. Ayazımı alabilirim artık. Ki bu Mia'nın saldırı hızlarını engellemem lazım. Çok saldırı hızı var. Bir de doğa almış ilk item. Neye gitmediyse artık. Change'i zaten çok fazla bir işe yararken görmüyoruz. Normal o. Güzel ultiyi attın. Kesemedin ama. Kaplumbağa çıkmış. Yani gelme niyetinde olur mu kaplumbağaya bilmiyorum. Bir kaplumbağa almışız. Kaplumbağaya gel desem gelecek mi acaba?
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Geleceğim mi? Bence de kaç.
Arkamda durun. Neyin varmış göster bakalım.
Evet, beni öldürme niyetinde. Saber bana gelme niyetinde şu an.
Lümenon patlaması.
Stun yazı arkadaşı.
Arkamda durun.
Ama kaplumbağa gitti herhalde. Evet, kaplumbağa gitti.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır.
Buz kaça kaç gidiyor? 0-2 değil mi? Evet.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Denilecek bir şey yok zaten onun için. Hani oraya girmen çok riskli. Girsen de bir kişiyi bile kesmen çok zor olur orada. Hemen şuraya gidelim.
Ne haber Miyacı? Nana ölecek gibi. Ölmedi, güzel. Doğayı bastı herhalde.
Geri çekil.
Ne haber?
İleri.
Tamam, onu kestiler.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir bakalım başka. Midi açmaya çalışıyorlar. Midi itmişler. Şu an buraya zorlamamızın bir manası yok çünkü
İleri.
minyonları tutsam. Çok güzel.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki.
Kerry kaçıncı kez ölmüş? Dördüncü kez, hiç şaşırmadık.
Aksine bu çok iyi bir şey.
Bunny de düşecek gibi.
İleri. Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Güzel bir ulti ama boş bir ulti oldu. Onu yemeyiz koçum.
Yenilmeyeceğim.
Onu da yemeyiz, sağ ol.
Geri de çekilmeyeceğim.
Sen şöyle bir dursan orada. Kerry 5. kez mi öldü? Evet. Koçum gider misin başımdan?
Bir amaç uğruna var oldum.
Seninle uğraşmak istemiyorum.
Masumlara kalkan olmak için.
Hemen bir görüş almam lazım ki.
Saldırı altında. İleri.
Hop şuradan bir kaçalım. Girme oraya, girme oraya, girme oraya.
Sıcak ve parlak bir ateş. Tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Girme oraya demek onlar için gir anlamına geliyor herhalde.
Devam edebilirim. Buraya kadar.
Onu kesemezsin zaten. Hiç deneme bile. Deneme diyorum, hala deniyorsun. 10'a 0. 13 kill'in 10'u da bunda. Şimdi normal olarak
Herkesi kovana dek durmayacağım.
oynuyor diyemem. Çünkü kill'leri çalıyor. Takımın kasılmasını önlüyor şu anlık.
Düşman katledildi.
Hemen şuradan şunu alalım.
İyi bir amaca hizmet ediyor.
Change için hemen şu itemi de almamız lazım. Nerede bakalım. Şu an Gus kaç? 0-2.
İleri!
Fazla iyi gidiyor diyemeyeceğim.
Elf olmama rağmen Eredişya halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Şuradan bir bakmam lazım. Şu görüşü alın bakayım. Al şu görüşü.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Bir görüşümüz olsun buradan. Yani bu Terizla'ya girecek kadar ne yaşamış olabiliriz?
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Bunu bu kadar kolay kesemeyiz çünkü ulti atacak bu. Evet, açtı ultiyi.
Ulti açtığı için de bir şey yapamıyorum. Bir de beni slowluyor üstüne. Slow attığı için de kesemiyoruz. Yani ultiyi bile atacak fırsat vermiyor bana. Saber şu an tam burada. Tam burada. İşaretleyeceğim de. Saber burada şu an.
Ayaklarının üstünde dur Lolita.
Dinler mi dinlemez mi o Allah kerim. Demiştim ama.
Takımın lordu katletti. Efsanevi.
Bizim oraya varmamız ne kadar sürecek? Nereye gitti o? Ulti basmış.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Yenilmeyeceğim. Geri
Gus orada ne işin vardı misal ki? Kaça kaç gidiyor bu? 0-4. Engage.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta değerli öğretmenler.
Misilleme niye açtı onu ben de bilmiyorum. Çok sorgulamayın.
Arkamda durun.
Kalkanımın arkasında dursan 50 defa hasar yemeyeceksin abi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel. Mia'yı kestik. Şöyle yapacağım. Misilleme. Oh güzel, 2 tane ulti aldık. Şu stun'ı atayım. Seni de güzelce tahtalı köye yollayalım. Ben Lolita alınca arkadaşlar o kadar kolay sinirlenmem normal olarak.
Sıcak ve parlak bir ateş.
Ya sebebi zaten ben karaktere hakim olduğum için çok rahatım. Yani Lolita eskiden iyiydi. Şimdi daha fena oldu. Ben o kadarını söyleyebilirim.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır.
Yani şu dakikaya kadar Gus'un bir kill alamaması da beni ayrıyetten sinir ediyor şu anlık.
Lolita o hepten hazır.
Kalkan açmak için kain aslında ideal. Sürekli açmak istiyorum çünkü.
Amaç uğruna bağlı.
Şöyle bir kalkanı tekrar aktif edeyim. Kim o? Gus gene mi öldü?
Arkamda
Kaç defa? 0-5. Gus sen oyunu bildiğine emin misin diyeceğim de.
Lümenon
Atlamaya cesareti olan atlasın oraya hadi bakayım.
Arkamda durun. Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Çocuk ruh hastası tank kesmek istiyor ya. Tank kesersin şu an.
Neyin varmış göster bakalım. Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Kesemezsin koçum. Öyle geniş dünya bırakmam maalesef. Change yukarıda değil mi? Aynen. Change yukarıda. Bu saate kadar kesemediysen sana güvenip de giremem ki oraya. Evet, gene kesemedik.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Change ultiyi atmış. Mid'de. Gel bakayım, middeysen alırım.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman. Arkamda durun.
Geleceğim.
Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
O ilk killini mi aldı? Ne yaptı? Evet, ilk killini almış. Bakmak istedim ya.
Devam.
Kericim, adamda misilleme var. Hani ona vurman ne kadar mantıklı bilmiyorum gerçi ama. At bir yelpaze. At yelpazeni. Tavşan değil yelpaze lan.
Geri çekil. Geri çekil.
Sen ne yaptın? Pasifini de verdi. Onca arkasında dolaştı, boşa dolaştı. 960 gold istiyorsun da bende o kadar gold yok be bebeğim. Lord'u verdik değil mi biz?
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Us ölecek herhalde.
İleri!
Yakmaya ölebilir.
Kuleniz saldırı altında.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki.
Takımdakiler mid bile aynı bokun laciverti şu an.
İyi bir amacın hizmetindeyim.
Ben bir ölümsüzlüğü yapıştıralım.
Önünüzde ben varken korkmayın. Arkamda durun.
Şu bıçaklarını ben alayım ya. Senin bıçakların işe yaramıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Onu yemem de.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Arkamda durun, bunu ben hallederim.
Yemezler.
Kafalara dikkat!
Buraya kadar. Düşman kana kuleniz saldırı altında.
Onu yemem.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bizimkiler yer. Çok rahat yiyorlar. İşin kötü tarafı o.
Buraya kadar.
İleri!
Kesersin onu. Kes onu.
Düşman katledildi.
Bunu da kesersin. Gel al. Kesersin.
2'de 2.
Bu kadar. Çok rahat. Yani benim için çok rahat.
Saldır.
Nümen alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Saldırmamız lazım.
Yani hiçbir zaman.
Öldü o.
Yok artık. Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Vur buraya bitsin. Bu kadar basit. Yani Lolita tam bana layık olan bir karakter ya. Tam bana layık karakter. Şimdi istatistik raporumuzu bir gözden geçirelim ve sizlerle de paylaşalım. 9.7 gayet güzel abi. 2.7-8 giden bir bursum varken nerenin manyağı bu? İzmir. Çok fazla bir şey beklemedim. Mia'lar zaten garanti olarak şu şekilde raporlanıyor. Şöyle. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Evet, tekrar üstünden geçmem gerekirse arkadaşlar biliyorsunuz. Gelişmiş sunucuda sizlere oyuna daha gelmemiş olan tüm etkinlikleri tanıtmaya çalışacağım, paylaşmaya çalışacağım. Tarihlerini, ne zaman gelecekleriyle ilgili sizlere bilgiler sunmaya başlayacağım arkadaşlar bir hafta içerisinde. Sizlerden de o zamana kadar tabii ki de videolarımıza desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Bu aralar biraz düştük, farkındayım. Bir algoritmada bir sıkıntı olmuş. YouTube içerisinde bir shadow falan banı yedik herhalde. Mail gelmişti. Onu gösteremiyorum maalesef ki sizlere. Bunu tabii ki de sizlerin huzurunda tekrar aktif etmeye çalışacağım. Umarım ki olur. Maçımız buydu. Bilgilerimizi de anlattık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası içinse pazar günü yeni videomuzda tekrar karşılaşmak dileğiyle ve o zamana kadar da topluluk sekmesinden sizlere paylaşacağım bilgilere de benle beraber katılırsanız sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın ve hayırlı cumalar.